Arkadaşlar merhaba. Resulcüğüm bak anne sana ne hazırladı. Bak bakalım burada senin tabağın var, mama tabağın. Üzerinde hangi hayvanlar var gel beraber bakalım. Bak görüyor musun? Resul bu tabağa bak bakalım. Tabakta neler var? Ben size göstereyim. Böyle çocuklar fil varmış. Ondan sonra dinozor varmış. Ondan sonra zebra varmış. Ondan sonra maymun mu bu? Maymun varmış. Zürafa varmış. Su aygırı var. Aslan var. Görüyor musun? Senin meyve tabağında bir sürü hayvanlar varmış. Resul, şu tabaktaki hayvanlar ne yapıyorlar acaba? Sen ellerini atıyorsun sen de. Bebişim, bu hayvanlar ne yapıyor böyle? Oğlumun mama tabağı biliyor musunuz? Bu da onun maması. Mamasını böyle koyacağım, damlamasın yerlere. İçinde neler neler var biliyor musunuz? Ben Resul'e yaptım. İçinde elma var, armut var, irmik var, bir de pekmez var. Hepsini güzelce pişirdim. Blender'dan da geçirdim. Böyle meyve püresi haline getirdim. Biz hazır almıyoruz değil mi Resul? Maman çok sıcak, hava da sıcak zaten. Evde annesi yapıyor ona, sağlıklı şeyler yesin diye. Asla hazır gıdalar almıyoruz. Evde kendimiz yapıyoruz. Resul'ün maması soğusun. Resul yiyecek, şu an çok sıcak maması. O da sinirlenmiş. Sinirlenme, sinirlenme, tamam mı? Bak suyunu da getirdim sana. Bu da Resul'ün suyu. <laughs> Heyecanlanıyor bir de. He. Seni bu sefer buraya getirdim. Burada da durmuyorsun. Burası daha serin diye. Ne oldu? Ay çok acıkmış. Görüyor musunuz? Maması için ağlıyor. Gel gel. Bunu bu tarafa çekelim. Gel maman soğusun anneciğim. Birazcık karıştırayım karıştırayım. Çok sağlıklı. Benim oğlum pekmez var içinde. Benim oğlumun yemeğinde bak pekmez var. İrmik var. Oğlum güçlensin. Anneciğim kucağıma mı alayım? Gel gel bebeğim ağlıyor. Gel bakalım. Resul sen yemek yemeye hazır mısın? Ay sıcak mı acaba bilemiyorum ki. Sıcak mı değil mi de bilmiyorum. Şöyle bir parmağımı kondurayım. Yok yok anneciğim sıcak değilmiş. Değilmiş annem. Ben şimdi oğluma vereceğim. Tadına baksın. Ay kıyamam sana, kıyamam. Ham yapacak. Güzel mi? Oğlum sağlıklı sağlıklı besleniyor. Ben hep oğluma mama kaşığı almayı unutuyorum plastik kaşıklardan. Bu sefer unutmayacak. Anne gidecek ona plastik kaşık alacak. Ay nasıl da acıkmış. Ay ay sen sevdin mi? Bunu ilk kez yaptım ona. Armutlu elmalıyı.
Oğluma bu sefer şeftalili yapacağım. Anniş ham yapıyor. Bakın arkadaşlar, ham yapıyor bu bebek. Ben telefonu kapatayım, uykusu da geliyor. Yoksa yemeğini yiyemeyecek. Ben onu bir an önce çabucak doyurayım. Telefon elimdeyken çünkü biraz vermem zor oluyor. Yemeden uyumasın değil mi? Oğlum yoksa aç yatar. Yemeden uyursa aç yatacak bu bebek. Kıyamam ona. Bir tane oğluma önlük de alacağım çünkü her yerini batırıyor. Oğluma boydan önlük alacağım. Böyle kollarını geçirmeli. Bir tane kollarını geçirmeli önlükten hak ediyorsun sen. Çünkü çok yaramazsın. Mamalar her yere dökülmesin. İstemem dökülsün. Elbisen de kirleniyor, boynuna giriyor. Her yerine giriyor oğlumun. Anneciğim, o yüzden sana koldan geçirmeli önlük bulursam alacağım. Yakup abinlere öyle almıştım. Hadi ye bakalım. Ham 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 ham. Aferin yarasın. Bak yine kulağı katlanmış. Yine kulağı katlanmış oğlumun. Anneciğim senin bu kulakların kepçe kulak kaldı. Ne yapacağız biz? Sen kepçe misin? Sen kepçe kulak mısın? Hey, oğlumun kepçe kalmasın. Oğlum kepçe kulak kalmasın. Ham yapıyor benim oğlum. Aferin oğluma. Aferin benim bebeğim. Yesin, yesin, büyüsün. Mamasını yesin çabucak. Kocaman adam olsun. Abilere yetişsin. Büyüsün o da. Ay uykusu da gelmiş. Kıyamam, kıyamam, tamam. Oğluş, bu mamalar bitecek. Anne yoksa çok üzülür. Mama bitmeden sen yatarsan anne ne kadar üzülür biliyor musun? <gasps> Bak bak ağzı kapandı. Kapandı ağzı. Evet çocuklar, pasaklı Resul'ü görüyor musunuz? Verene kadar canım çıktı. Uyuyor, resmen uyuyor. Resul gözü açık yatıyor. Bakın Resul'e. Değil mi bebeğim? İç biraz, bak bak. Uykudadır, su vereceğim ona. Anneciğim göremiyorum ki ağzını da. İçiyor musun? İçecek mi biraz daha? Ay bebeğim suyunu içti. Pis pasaklı. Artık uyku vakti geldi. Anne biraz rahatlasın. İyi uykular, tatlı rüyalar. Şunun ağzına bakın. Ağzı da açık kalmış çocuklar. Bunun yüzünü benim ıslak bir mendille silmem gerek. Şöyle alayım. Şimdi ıslak mendille de silsem uyanacak. Yemek verdiğim gibi uyuyakaldı. Gördünüz mü? Direniyor, direniyor uyumamak için bak. Saat kaçtan beri uyanık?
Şimdi yani yemek vereceğim zaman uyuyası geldi Resul'ün. Sırf yemek yememek için Resul yatıyor. Resul üstünde azıcık ıslanmış, kirlenmiş. Ben sana en iyisi o koldan geçirmeli önlükler var ya, müşambalı olanlar. Hem senin üstün kirlenmez, hiçbir yerde kirlenmez. Müşambayı hemen sudan geçirdiğimiz gibi de temiz kalır. Hadi bebişim uyusun birazcık anneciğim. Bunu böyle buraya attım. Kulağı yine katlanmış, görüyor musunuz? Ben kulak bandı alacağım. Böyle kulağına takacağım. Kulağı kepçeleşmesin. Anneciğim, birazcık seninle oynayayım mı? Birazcık seninle oynayayım mı? Birazcık oynayacağım onunla. Evet, Resul uyumuşken tam uyumadı da uykuya dalmak üzere. Ben onu biraz sallayayım sallayayım. Biraz daha su içer mi acaba benim bebeğim, bilmiyorum ki. İçecek mi bebeğim? Az bir şey daha iç, susama. Aferin benim oğluma, yarasın. Tamam. Şimdi uyuma vakti, tamam bebeğim? Hadi iyi uykular bebeğime. Dandini dandini dastana. Danalar girmiş bostana. E e e e. Aa çocuklar, ona ninni söyledim, gözleri açıldı. Genelde çocuklara ninni söylerken çocuklar uyumuyor mu? Evet Resul, senin uyuman gerek. Niye uyandın? Ne yapacağım ben bu çocuğa hiç bilmiyorum ya. Sürekli uyanık, uyumak istemiyor. Çocuklar, Resul yattı nihayet. Görüyor musunuz? Aferin oğluma. Biraz daha onu sallayayım. Resul derin uykuya geçsin ki uyanmasın. İnşallah yatarsın Resul. Ama abiler de şimdi okuldan gelecek. Yani 5 dakikaya evde olurlar. Tabii ki seni onlar da bırakırsa uyumanı. Sen yine uyu tamam mı annem, ne güzel de uyudu. Aferin benim oğluma maşallah. Sen yat güzel güzel dinlen. Daha akşam yemeği yapacağım ben. Abiler gelince de yemek yiyecek. Çünkü acıkmışlar. Öyle değil mi Baby Tom?